Gerçekten ben böyle şeylere çok kızıyorum. Yani şu at gözlüğünü ne zaman atacaksınız merak ediyorum. Yani bunu e, Amerika'da Cadılar Bayramı için hazırlanmış evler görüntülenmiş. Bir de hanımefendi veya beyefendi kimse demiş ki beni İslam'la şereflendiren Allah'ıma hamdolsun. Buna böyle korkunç. Gerçekten iyi ki de orada yaşamıyorum. Nasıl bir bayrammış bu böyle. E Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nda ne yapsınlar? Yani e, melekleri mi bahçeye koysunlar ya da meleklerle mi süslesinler? Yani adı üstünde Cadılar Bayramı. Ayrıca onların kültürü. Sana ne? Senin de bir sürü bayramların var. Onlar karışıyor mu sana? Aa bu nasıl bayrammış diyor mu mesela? Demiyor. Yani bunlar ben anlamıyorum. Gerçekten bu at gözlüğünü ne zaman atacaksınız? Yani ee, başkalarının yaşantılarına, kültürlerine, dinine hiç saygınız yok mu? Onlar size saygı göstermesini istiyorsunuz ama siz onlara saygı göstermiyorsunuz. Böyle ne bileyim enteresan. Onların da kültüründe bu var. Kusura bakmayın yani sizi mutlu edemediler yani. Bu bayramı sizin için iptal edemediler. Affedersiniz hanımefendi veya beyefendi kimse.